Bravo Mavi!
Abi hep, hep aynı yerdeyiz.
Evet arkadaşlar, haftanın üçüncü takım oyununa hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, durum bir bir. Gerçekten şampiyonların da gelmesiyle çekişmeli bir hal aldı. Bakalım bugün mavi takım mı yenecek, kırmızı takım mı yenecek? Bir de tabii ki gördüğünüz gibi düello var. Burada da bireysel e, karşılıklı rakipler var. Onların da sonuçlarını göreceğiz. Hepinize başarılar diliyoruz arkadaşlar.
Bugünü kazanan sadece bu oyunun değil haftanın da galibi olacak. Ve tabii hepsinden önemlisi takımdan iki arkadaşın daha potaya gitmesini engelleyecek. O yüzden çok önemli bir gün. Hem haftanın galibini belirleyecek hem de potayı oluşturmak için artık bireysel oyun haricindeki ilk altı belli olacak. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Teşekkürler şef.
Evet, tabii ki hemen yarışmacılarımızın biliyorsunuz e, saçları, yaptıkları değişiklikler hemen fark ediliyor. E, gözümüze hemen batıyorlar. Bugün de sevgili Tolga gerçekten çok güzel giymişsin.
Evet, sağ olun şef.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Güzel bir hafta olsun.
Bravo Tolga abi. Bravo Tolga. Bravo.
Evet Tahsin.
Evet şefim.
Kırmızı takım Tolga yüzünden kaybettiğine göre <laughs> iki bir kazandınız. <laughs>
Haftayı galip kazanmak.
Evet Tahsin, aslında çok iyi başlamadınız. İlk oyunu kaybettiniz ama dün güzel bir geri dönüş sergilediniz.
Evet. Evet.
Düello tarzı bir oyundu. Ee, yedi üç kazandınız. Neler söylemek istiyorsun takımı hakkında?
Yani bu hafta şampiyonlar geldiğinde de ben Eren abi rakip olarak seçip de takımlar kurulduğunda da zaten tam olarak anlatmaya çalıştığım şey buydu. Şu an bence ne kazanan var ne kaybeden, bir bir. Dostluk kazandı diyoruz. Asıl kazanan bugün belli olacak. Kıyasıya bir rekabet var. Kazanmayı çok isteyen iki takım var. Çok hırslı yarışmacılar var. Ama ben bilirim ki bizim takımın gözlerinin içinde böyle bir cevher var. Dün de bunu ortaya çıkardık. İlk günde dua etsinler Kore mutfağına hakim iki üç arkadaş vardı ellerinde. Bugün de kazanacağız. Haftayı galip bitireceğiz. Bunun için yataktan kalkmış, hazırlanmış ve buraya gelmiş çok güzel bir mavi takım var arkamda. O yüzden bugün inşallah galibiyete koşacağız.
Bravo kaptan! Bravo kaptan! Aferin sarışın.
Eren,
Buyurun şefim.
e, senin hikayende tam tersi çok iyi başladınız.
Evet.
Ama dün e, maalesef kaybetti takım. Sen neler söylemek istersin takımın performansı hakkında ve daha önemlisi bugün hakkında?
İlk defa böyle bir tecrübe edineceğim şahsım adına.
Evet.
E, bizde de iki tane yeni arkadaş var. Onlar da yeni şey tecrübe edecekler. Ama sıkıntı yok. Günün sonunda herkes yemek yapacak. En iyi hakim oldukları iş bu. Tecrübeli arkadaşlara güveniyoruz. E, Tahsin'in eşleştirmelerin yanı sıra bizim de eşleştirmemiz olacak diye düşünüyorum. Ondan dolayı da karşılıklı bir olay olduğu için de e, bakalım. Kim kıvrak zekasını kullanırsa o gol atar.
Tahsin, eşleştirmeyi yemek çıkınca galiba o, o şekilde hızlı yapacaksın. Yani şu anda kafanda bir plan olamaz. Çıkacak yemeği bilmiyorsun.
Ya tabii ki de o da şekillenecek ama kafamda isimler de var birleştirmek istediğim.
Var var ya.
O zaman Azize e, eskiler avantajlı.
Yani yeni gelenler biraz sanki, ben yukarıdan izlediğim kadarıyla söylüyorum. Biz eskiler sanki daha hızlı hareket ediyoruz gibime geldi. Onlar daha ağır gidiyor. Hatta dün izlerken şaşırdım. Dedim ki ben yeni gelmiş olsam bu kadar insanların arasında daha çok hızlı koşarım diye. Ama bana biraz ağır geldiler. Belki de ilk günün veya ikinci günün şeyidir, telaşı. Bence daha hızlı hareket etmeleri gerekiyor. Koşmayan insanların koşması lazım. Ee, kazandıkları bir şampiyonluk var. Ben olsam onun yüküyle daha fazla saldırırdım.
Azize Hanım'a saygılar, sevgiler.
Senin için söylemedim. Gelen herkes için söyledim.
Yok estağfurullah, ne demek.
İlk günün bence yanlış seçimleri ya da hataları olabilir. İkinci gün bunu telafi ettik. Üçüncü günü de biz kazanmak için geldik. Bugün kazanacağız diye inanıyorum. Ve kazanacağız.
Sizin takımda var mı yanlış seçimler?
İlk gün öyle düşünüyorum. Yani Tahsin'in düşüncesi olarak hatalı seçimler belki. Ama ikinci gün çok güzel kararlar. Üçüncü günde taçlandırıp kazanıp gitmek istiyoruz biz buradan. Veya yukarıda oturmak istiyoruz. İzleyelim, aşağıdakiler güzel yarışıyor şef.